Merhaba çocuklar. Evet, sizinle birlikte bugün bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizin amacı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için. Evet, bakın önünde beyaz bir tişört var. Ve yanında boyalar var. Acaba ne boyaları bunlar, merak ediyor musunuz? Hadi anlatayım size. Bir tane Türk bayrağımız lazım. Bunu annelerinizden, anne ve babalarınızdan rica ediyorum. Siz için böyle bir Türk bayrağını bir kağıda, A4 kağıdına çizmelerini, çıkartmalarını istiyorum. Çünkü bu bizim için çok önemli ve lazım olacak bir şeyimiz. Bir A4 boyutunda olsun. Bir tane altına koyabileceğimiz, boyadığımız an altına geçmemesi için şöyle ben göstereyim size. Böyle bir beyaz tişörtünüz, giyeceğiniz beyaz bir tişört istiyorum çocuklar. Bakın böyle altına koyduğunuzda hiçbir şekilde diğer alt tarafına bulaşmaması için. Kırmızı bir parmak boyası, kırmızı bir keçeli kalem ya da evinizde kumaş boyası varsa daha çok parmak boyası ve keçeli kalemle çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben mesela şu anda parmak boyası ve keçeli kalemlerle yapacağım bu etkinliği. Siz de sulu boyayla da yapabilirsiniz. Güzel olur. Daha çok böyle bastırıp daha çok boyamanız gerekir. Evet, hadi bakalım etkinliğimize başlayalım o zaman. Haydi gelin bakalım. Önce burada bir Atatürk, bir Türk bayrağımız var ya, Türk bayrağımızı çizeceğiz ama nasıl çizeceğiz? Önce dışındaki büyüklüğü çizmemiz gerekiyor. Bunu böyle alacağız. Bu şekilde çizeceğiz. Kenarlarından birazcık çizmemiz de yeterli. Çünkü daha sonra boyayla tamamlayacağız o kenarlarını. Bir dikdörtgen şekli çizeceğiz. Yani kağıdımızın boyutunda bir dikdörtgen çizeceğiz. Bu etkinliği anne ve babalarınızla, abilerinizle, ablalarınızla yapabilirsiniz. Çok daha eğlenceli olur bu şekilde. Hem de size yardım etmeleri çok güzel olur. Evet, bakın böyle bir çizdik. Altına kartonumu da koydum. Şimdi bu Türk bayraklarımızı, kendi yıldızını ve ayını keseceğiz. Evet. Dikkatli bir şekilde çizgilerin üstünden keseceğiz.
Acaba bunları niye kesiyoruz? Merak ediyor musunuz? Bunları üstlerine koyup kolay bir şekilde çizmek için kesiyoruz. Çünkü ay ve yıldızı hepimiz yapamayabiliriz. O yüzden ben size böyle kalıpla yapmayı tavsiye ediyorum çocuklar. Çünkü kalıpla yaptığınız zaman daha iyi olacak sizin için. Evet, harikasınız çocuklar. Evet, harikasınız. Evet. Evet, harikasınız. Evet, ben kestim ve bu şekilde kenara koyuyorum. Ve ay ve yıldızımı şimdi çizeceğim. Yine aynı şekilde kalemimle kenarlarından dikkatlice bastırarak şöyle çiziyorum şeklini çıkartmak için. Evet. Evet, bakın ayımı yaptım. Şimdi yıldızımı da karşısına güzel bir şekilde yıldızımı da yapıyorum. Bizim bayrağımız hangi renkti? Evet, kırmızı renkte bizim bayrağımız. Peki ay ve yıldızımız hangi renkte çocuklar? Evet, harikasınız, beyaz. O yüzden bayrağımızı kırmızıya boyayacağız. Ay ve yıldızımızı beyaza. Evet, şimdi böyle bitti. Hemen bir fırça çıkartayım buradan. Kırmızı boyama. Böyle elime alıyorum. Batırıyorum ve kenarlardan dikkatli bir şekilde boyamaya başlıyorum. Çok dikkat ediyorum taşırmamaya çocuklar. Fırçanız yoksa parmağınızla da boyayabilirsiniz. Bak bir tane gösterebilirim size. Böyle parmağınızla dikkatli bir şekilde boyayabilirsiniz bakın. Fırçanızın olmasına gerek yok. Elimizle de boyayabiliriz. Siz ellerinizle de boyayabilirsiniz istiyorsanız. Evet. Biraz daha bir kalın fırçayı kullanabilirsiniz varsa elinizde. Mesela bende kalın bir fırça var. Ben kalın bir fırçayla daha kolay bir şekilde de yapabilirim.
Evet, şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yanında çizgilerin üstünden düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor ki tişörtümüze, ay ve yıldızımıza kırmızılaştırmayalım çocuklar. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın böyle dikkatli bir şekilde. Evet. Bakın ben dikkatlice yapıyorum. Siz de dikkatlice yapabilirsiniz. Evet. Şimdi yıldızımın kenarlarından aynı şekilde dikkatlice yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın burada çizgilerime dikkat ediyorum çocuklar. Evet, şimdi diğer boyama geçiyorum. Evet, yine yıldızımın etrafına güzelce yıldızımın içine yapmamaya özen gösteriyorum.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Evet. Bakın gene aynı şekilde burada da kenarlarından dikkatlice yapıyorum.
Evet. Şimdi evet, bir dakika. Ben bunu birazcık çevirmek istiyorum. Çünkü daha rahat boyamak için. Evet. Bu şekilde. Güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Böyle şarkı açarak yapmanız daha güzel olur. Ve bu etkinliği yaparken mutlaka video çekmeyi unutmayın, olur mu çocuklar? Annenize babanız size video çeksinler. Mutlaka bana atın, olur mu? Çok merak ediyorum nasıl boyadığınızı. Çünkü çok güzel bir tişört olacak ve bu tişörtü biz sizinle birlikte bir gün giyeceğiz. Hangi gün giyeceğiz? Evet, Perşembe günü 23 Nisan günü giyeceğiz. Biz Perşembe günü 23 Nisan günü bu tişörtlerimizi giyelim. Hep birlikte balkonlara çıkalım, şarkılarımızı söyleyelim. Biz Atatürk çocuklarıyız değil mi çocuklar? Bu bayramımızı Atatürk hediye etti. Böyle şarkılarınızı açıp hem de şarkılarınızı dinleyebilirsiniz. Evet, bakın çizgilerden çok dikkat ediyorum. Siz de dikkat edin, olur mu? Biz Atatürk'ü unuttuk mu? Unutmayız. Biz Atatürk'ü asla unutmayız çocuklar.
Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk
Evet, şimdi burada boş olan yerleri tekrar üstünden geçelim ki hiç boş yerimiz kalmasın Türk bayrağımızda. Kenarlarını düzeltelim. Evet, her yerini düzgün bir şekilde. Evet, bakın Türk bayrağımız oldu. Şimdi temiz bir fırçamıza dilerseniz beyaz bir boyayla boyayabilirsiniz. Dilerseniz boyamak istemiyorsanız boyamayabilirsiniz. Tişörtünüz beyaz zaten ama ben biraz beyazla geçmek istiyorum üstünden. Daha belirgin olması için. Böyle ay ve yıldızımızı Bunu istemezseniz boyamayabilirsiniz çocuklar. Çünkü tişörtünüz beyaz olduğu için. Tabii bir beyazınız yoktur tişörtünüzün. Farklı bir renk vardır. Biraz daha grimsi bir renk vardır. Onun için beyaz boyayabilirsiniz tabii ki de. Benim beyaz tişörtüm ama ben beyaz boyamak istiyorum.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi
Evet, şimdi yıldızımı boyuyorum.
ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz.
Evet.
Gözleriz ufukları.
Bakın tişörtümüz. Evet, tişörtümüz hazır. Peki bu tişörtü ne yapacağız? Bu tişörtü ne yapmamız gerekiyor? Biraz güneşte durması gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan hemen sonra hemen balkona asalım. Annenizden babanızdan rica edin ve balkona asmasını isteyelim. Çünkü balkona asalım ki balkonda kurusun ve biz Perşembe günü, yani bizim bayramımızda 23 Nisan'da bu tişörtü giyip balkonda şiirlerimizi, şarkılarımızı, İstiklal Marşımızı okuyalım. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Mutlaka bu etkinliği yapalım. Bu etkinliği yaptığınızda bana bir video, bir fotoğraf atmayı mutlaka unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.